Y K S tercihlerinin sona ermesi için geri sayım başladı. Son gün on üç Ağustos. Başkent Üniversitesi tanıtım günleri kritik süreçte adayların pusulası olmaya devam ediyor. Adaylar fakültelere ayrılan sınıflarda öğretim üyeleriyle bir araya gelip bilgi alıyor.
Kılavuzunda mesela kırk üç numaranın notu olabilir. Şu an sayısını hatırlamıyorum.
Ücretsiz tercih danışmanlığından da yararlanabiliyor. Akran danışmanları da adaylar ve ailelerini bilgilendiriyor. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokul Müdürü Doçent Doktor Kıvılcım Romya Bilgin, Kanal B aracılığıyla seslendi adaylara.
Önce gelin kampüslerimizi görün. Kampüslerimizde eğitim verdiğimiz sınıfları, laboratuvarları, mutfakları, e, stüdyoları veya atölyeleri görün. Ee, öğretim üyelerimizle mutlaka temas sağlayın. Onlarla birebir iletişime geçin. Alacağınız dersler ve eğitim hayatınız boyunca eğitiminizde karşılaşabileceğiniz uygulama ve teoriyle ilgili temel yapı taşları hakkında bilgi alın.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da kampüse gelerek incelemelerde bulundu.
Bütün öğrenciler bilecek ki ben böyle bir kurumda okuyorum, böyle bir kurumun öğrencisiyim. Şimdi sabahleyin bir doktor bey geldi. Hacettepe'de bin dokuz yüz seksen üçte benim öğrencim. Yanında bir tane avukat var. Ben başkent mezunuyum, avukatım dedi. Amasya'da ben başkent mezunuyum, avukatım dedi. Tamam mı? Yani şimdi sistem böyle.